Bu sene bizim sayısal grubumuz mühendislerimiz, eczacılarımız, diş hekimlerimiz iyi yerlere göndereceğiz. Ee, Muhammed kardeşim Diyarbakır'dan geldi. O da sabah grubuna geldi çünkü başarılı bir öğrenci kendisi aynı zamanda.
Evet arkadaşlar. Peki, çok teşekkür ederiz.
Şu anda sadece bu birimimizde onun üzerinde öğrencimiz var diye biliyorum. Tabii rakamlar gün be gün değişiyor. Bizim derdimiz öğrencilerimizin hem normalleşmeyi yaşama adına hayata hazırlanmaları hem de işte geride bir pişmanlığın, bir keşkenin olmaması. Yine hayat boyu öğrenme birimi üzerinden evlerden, evlerde konaklayanlar ya da yurtlarda konaklayanlara da açılan diğer kurslarımız da ayrıca mevcut. Bunları da belirtmek isterim.
Malatya'dan geldim. Ya buraya Y K S'ye hazırlanmak için geldim. Orada hazırlandığımız yurt yıkıldı. Burada hazırlanmaya çalışıyorum halk eğitimde. Öyle.
Diyarbakır'dan buraya geldiğim zaman ablamın çevresinde tanıdığı birkaç kişi vardı. Bunların yönlendirmeyle beraber halk eğitime geldim. Halk eğitimde Muhammed Hoca ile beraber tanıştık. Muhammed Hoca bir haftalık falan periyot bir süre verdi. Dedi bir hafta sonra gelip kursa başlayabilirsin. Dedim teşekkür ederim. Böyle.
Buradayız müdürüm.